Mücadelelerin ilk gününde grekoromen stilde erkekler 60, 130 ve serbest stilde kadınlar 76 kiloda sabah seansında son 16 turu ve çeyrek final müsabakaları yapılacak. Makuhari Messe'deki müsabakalar TSİ 5'te başlayacak. Oyunlarda yarın milli güreşçilerden Türkiye'nin oyunlardaki madalya umutlarından Rıza Kayaalp, Tokyo 2020'de madalya için Minder'de olacak. Pekin 2008'de dereceye giremeyen Rıza Kayaalp, Londra 2012'de bronz ve Rio 2016'da gümüş madalya kazanarak kürsüde yer aldı. Dünya ve Avrupa şampiyonalarında büyük başarılara imza atan 32 yaşındaki milli güreşçi, bronz ve gümüş madalyanın ardından Tokyo'da altın madalya için mücadele verecek. Grekoromen 60 kiloda Türkiye'yi temsil edecek 22 yaşındaki Kerem Kamal ise oyunlardaki ilk madalyası için mücadele edecek. Son iki yıldaki Avrupa şampiyonalarında gümüş madalyayı Türkiye'ye getiren ve alt yaş gruplarında da 14 kez dereceye giren Kerem, olimpiyat oyunlarında ilk kez güreşecek. Kadınlarda Türkiye adına yarışacak milli güreşçi Yasemin Adar oyunlarda ikinci kez Türkiye'yi temsil edecek. Dünya şampiyonalarında birer altın ve gümüş madalya kazanan Yasemin, 5 kez de Avrupa şampiyonluğuna ulaştı. Rio 2016'da ise 8. olan milli sporcu, Tokyo 2020'de madalyayı hedefleyecek.